Allah. Suyu kim yarattı? Allah. Havayı kim yarattı? Allah. Yeri kim yarattı? Allah. Göğü kim yarattı? Allah. Hepsi Allah'a teslim olmuş. فَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ ائْتِيَا طَوْعًا اَوْ كَرْهَا. Allah yerleri ve gökleri yarattığı zaman Kur'an ayetleri ne diyor? İ'tiya tav'an ev kerha. Bana isteyerek mi itaat edeceksiniz? Yerlere söylüyor ve göklere söylüyor Allah. Hocam yerler ve gökler Allah anlıyor mu? Anlıyor ki Mevla hitap ediyor. Anlamasa Allah anlamayan bir şeye hitap eder mi? Etmez. Demek ki onların da bir anlayış kabiliyeti var. Ne dediler? Eteyna ta'i'in. Ya Rabbi sana boyun bükerek, itaat ederek geliyoruz. Emrindeyiz. Yerler ve gökler Allah'ın emrinde. Hava ve ateş ve su Allah'ın emrinde. Allah emretmeden bir yaprak kımıldayamaz muhterem kardeşlerim. Allah emretmeden bir yaprak kımıldayamaz. Şu ağaçlardaki yaprakların sayısını bilen Allah, yerdeki ve gökteki her şeyden haberdar olan Allah. Küllü şeyin bir kader. Küllü şeyin bir kader. Her şey Allah'ın takdiri ve yazgısı iledir. Sen zannediyor musun ki başına gelen her şeyi kendiliğinden geliyor? Her şeyi Allah yaratıyor. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ fitne. Bir imtihan olarak şerri de ben yaratıyorum, hayrı da ben yaratıyorum diyor Allah-u Teala. Başına gelen mutluluklar da benden, başına gelen sıkıntılar da benden. Takdiri ilahi, kaderine bunlar yazıldı. İmtihan ediliyorsun. Hayır geldiği zaman şükredecek misin? Sıkıntı geldiği zaman sabredecek misin? Bütün mesele bu. İbrahim Aleyhisselam böyle imtihan olundu işte. Öyle Müslüman oldum dediğiniz zaman cenneti hayalleri kurmayın hemen diyor. Sahabe ezilet, işkence, aman yarabbi. Çöllerin üzerine yatırıyorlar. Kızgın kumların üzerine, üzerlerine kayalar, işkenceler, kamçılar, darbeler, tekmeler, tokatlamalar. Artık tahammül sınırları zorlanmış. Habbab bin Eret Peygamber Efendimizin dizinin dibine çöktü. Ya Resulallah, elâ testansıra lena, elâ ted'u lena. Ya Resulallah, siz alemlere rahmet olarak gönderildiniz. Allah bir duanıza dağlar meleğini yollayıp dağları yerinden sökecek kadar duanızı icabet ediyor. Taif'te Peygamber Efendimiz taşlandığı zaman kendisi karnavan içerisinde kaldı. Bir yere kendisini attı, orada sığındı bir bahçede. Orada istirahat ederken, dinlenirken Allah dağlar meleğini yolladı. Ene melekül cibal ve kad ba'aseni ileyke rabbuk. Ya Resulallah, ben dağlar meleğiyim. Allah beni size gönderdi. İsterseniz sizi taşlayan bu hadsizlere şu dağı kaldırıp kafalarına geçireyim. Ne emredersiniz? Böyle icabet ediyor. Ken sizin duanıza elâ testansıra lena, elâ ted'u lena. Ya Resulallah, şu işkenceler, şu sıkıntılar, şu belalar, bir dua etseniz de Rabbimiz bu sıkıntıları üzerimizden açsa, bizi rahatlatsa, ferahlatsa deyince Resulullah ne dedi? Acele ediyorsunuz dedi. Her şeyin bir zamanı var. Acele. Hiç mi imtihan olunmayacaksınız? Hiç mi dert, gam, keder görmeyeceksiniz? Hiç mi imanınız samimi mi değil mi diye Allah tarafından test edilmeyecek? Bazı insanlar gibi iki kıbleli olmayın. Yönünüzü sadece Allah'a çevirin. Ve minen nâsi men ya'budullaha alâ harf. Bazı insanların imanı pamuk ipliğine bağlıdır. Ayet. Fe in asâbehu hayrun itma'enne bih. Ne zaman ki güzel bir şey başına geldiği zaman, mutlu olduğu zaman hoşuna gidiyor. Ama ne zaman ki sıkıldı, daraldığı zaman hemen feryadı koparıyor. Hemen kıblesini çeviriyor. Hemen Allah'a sırtını dönüyor. Sakın ha böyle olmayın dedi. Diğer bir ayet-i kerimede Allah ne buyuruyor? Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum. Ey müminler, ey inananlar! Sizden evvelki geçen müminlerin, Müslümanların başına gelen sıkıntılar, dertler, gam, keder, hüzüntü, hayatınızın bazı devrelerinde her zaman Allah sıkmaz. Her zaman daraltmaz yani. İnne ma'al üsri yusra. Zorlukla beraber mutlaka ardından bir kolaylık gelir. Ama zorluk geldiği zaman hayatının bazı devrelerinde sabredeceksin. Allah-u Teala'nın takdiri hakkında bu. O zaman sabrettiğin zaman Mevla mutlaka ardından Allah'a tazarru ettiğin zaman yalvaracaksın. Sırtını Allah'a dönmeyeceksin. Belayı, musibeti veren Allah. Seni o sıkıntıdan kurtaracak onu Allah. Sen ne yapıyorsun? Sırtını Allah'a dönüyorsun. Belanın iyice içine batıyorsun musibetin. Sonra çıkmaz bir hal alıyor. Allah muhafaza. İnsan psikolojik bunalımlar intihara kadar gidiyor. Neden? Çünkü Allah'a sırtını dönüyorsun. Çünkü o musibet, o sıkıntı geldiği zaman senin Allah'a dönmen gerekti. Allah'a yalvarman gerekti. Sen yanlış yaptın. Sen seni o sıkıntıdan kurtaracak yegane sahibin onu Allah'ı unuttun. O zaman bütün mesele bu Allah'ı unutmak işte.